Saliha bir kadın bizimle şu hikayesini paylaşıyor. Evliliğimin ilk yıllarıydı. Eşimle her karı kocanın yapacağı türden tartışmalar yapıyorduk. Ne zaman bir sorun olsa kocam benimle tartışır ve evi terk eder, sakinleşince eve dönerdi. Hatalı ben de olsam yine de gelir benden özür dilerdi. Ben ona, biliyor musun sen sinirlenip evden çıkınca ben istiğfara başlıyorum. Ta ki sen gelip benden özür dileyinceye kadar istiğfara devam ediyorum dedim. On yıl sonra kocam vefat etti. Ben dört çocuğumla kala kalmıştım. Yaşım otuzu geçmişti. Dünyam kararmıştı. Çocuklarım hala bana çok muhtaçtılar. Babamın bana bıraktığı bir miktar şeyle idare ediyorduk. Kocam sinirlenince onu bana geri getiren güzel sözcükleri, yani istiğfarı dilimden düşürmemeye çalışıyordum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi bu zamanda bana güç veriyordu. Allahu Teala istiğfara devam eden kimsenin sıkıntısı için ona bir çıkış yolu verir ve bir ferahlık sağlar. Onu hiç beklemediği bir yerden rızıklandırır. Çocuklarıma da istiğfarın önemini öğretmeye çalışıyordum. Altı ay sonra garip bir şekilde eski mülkümüzle ilgili bir imar planı çıktı. Buradan biz ciddi bir gelir elde ettik. Büyük oğlum burada bir taraftan eğitimine devam ederken diğer taraftan hafızlığına devam etti. Evim huzurla doldu. Rahat bir hayat sürdük. Acı, keder ve hüzün yerini sevinç ve neşeye bıraktı. Evet, bütün bunlar günlük hayatımızda basit dediğimiz istiğfarın bir mucizesiydi. Cenab-ı Allah yüce kitabında, halbuki sen onların içindeyken Allah onlara azap edecek değildir ve onlar istiğfar ederken de Allah onlara azap edici değildir buyurur. Evlenmek, çocuk sahibi olmak ya da sıkıntılarından kurtulmak isteyen, ümitsizlik girdabına düşenler Allah'ı hep hatırda tutacak, istiğfar sizi hayal kırıklığına uğratmayacaktır. Başımıza gelen musibetler kendi günahlarımız yüzünden. İstiğfarsa işlenilen günahları silmek için büyük bir fırsat. Herhangi bir sıkıntın için istiğfar et ve bir çıkış yoluyla müjdelen.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.